Mükemmel bir insanla tanıştınız. Anında elektriklenme oldu ama sizi aramıyor. İçinizdeki geleneksel tarafınız sizden gerektiği kadar etkilenmediğini ve boş vermeniz gerektiğini söylüyor. Halbuki soru şu: aranızdaki elektriklenmeyi gerçekten hissettiyseniz bu kadar kolay vazgeçmek doğru mu? Bir insanın size aşık olmasını istediğinizde bazen şansınızı zorlamanız gerekebilir. Nasıl mı? İşte yolları. Birinci maddemiz: pozitif olun. Hiçbir erkek yanında hayatında negatif olan birini istemez. Sürekli şikayet eden, mızmızlanan, kusur arayan kızlardan hoşlanmazlar. O yüzden bulunduğumuz ortamda veya yeni tanıştığımız sevgilimizin yanında gayet pozitif ve olumlu, güler yüzlü olmalıyız. İkinci madde, her zaman kendinize güvenli olun. Erkekler kendine özgüvenli kadınlardan hoşlanırlar. Hatta minimum derecede ilk adıma siz de atabilirsiniz. Ondan hoşlandığınızı küçük hareketlerle gösterebilirsiniz. Korkak ve güvensiz hareketler erkeklerin daha da uzaklaşmasına sebep olacaktır. Üçüncü madde, samimiyet. Yapmacık hareketler karşı taraftaki beğendiğiniz kişi tarafından hemen algılanacaktır. Bunun için samimi bakışlarla bakmalı, akıcı cümleler kurmalısınız. Gözlerinizi kaçırarak konuşmamalısınız. Erkekler hoş sohbet ve samimiyetten çok hoşlanır. Böyle davrandıktan sonra zaten karşı tarafın sizden etkilenmemesi imkansız. Doğal olun, kibar olmak için kendinizi zorlamayın. Dördüncü madde. İlk görüşmede ya da ilişkide olduğunuz insanla buluşmaya giderken el, diş, bakım, makyaj, ayakkabı ve kıyafet seçimine özen göstermeniz gerekiyor. Çok fazla marjinal ya da çok fazla silik bir görüntü çizmememiz gerekiyor. Erkekler çok fazla marjinal, uç noktada konuşmalar gördüğünde veya duyduğunda sizden korkabilir ve kaçar. Ayrıca cildimize, özellikle de kokumuza dikkat etmeliyiz. Koku ilk görüşmede çok etkili bir unsurdur. Beşinci madde. Çok konuşkan olmayın. Çok da sessiz olmayın. Kendinizi kaliteli göstermek adına bilinçsizce konuşmalar yapmayınız. Zekice fikirleriniz olabilir ama bunları ileriki zamanlara saklamalısınız. Altıncı madde. Eğer şu anda yeni tanıştıysanız, bir ilişkiye yeni döndüyse veya yıllar süren bir ilişkinin içindeyseniz bile onu fazla sıkmayın. Neredeydin, nasılsın, saat kaç oldu, kiminleydin gibi sorularla bunaltmayın. Bir erkek her zaman geleceğini düşündüğü için ileride aynını yapacağınızı düşünerek ilişkiye negatif bakacaktır.
Yedinci madde. Ona bulunmaz, ulaşılmaz gibi davranmayın. Her zaman sizi kaybedebileceğini ona hissettirin. Bazen sessiz kalıp sizin merak etmesini sağlayın. Siz onu yakalamaya ne kadar gayret ederseniz o sizden o kadar kaçar. Kesinlikle aranızda bir şey olması gerektiğini düşündüğünüzde onun gönderdiği sinyalleri yanlış algılamanız çok kolay. Çünkü sizin beyniniz belli bir fikre zaten kanalize olmuş durumda ve karşınızdaki insan olumsuz yaklaşsa da beyniniz cevabını olumlu olarak algılar. Fazla ısrarlı olmak sağlıklı değil. Çünkü belli bir noktadan sonra ısrarlarınız can sıkıcı gelebilir. Kanalıma abone olduğunuz, beğeni ve yorum yaptığınız için teşekkür ederim.